<laughs> Bayağıdır YouTube videosu çekmiyordum. Bir garip hissettim kendimi. Evet, neyse, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan döndüm. I'm back. Böyle dönüşlerden çok hoşlanırım. Dönürüm. Evet, bugün çok güzel bir konumuz var. Çok güzel bir seriye başladım. Serimin ismi tabii ki girerken de gördüğünüz Psi Psi Sohbetler ve psikoloji, yani Psi Psi Sohbetler aslında psikolojik ihtiyaçlarımız adı altında bir seri başlatmayı düşündüm. İsmini de Psi Psi Sohbetler koydum. Psikolojik ihtiyaçlarımız. İlk konumuzda tabii ki benim çok çok önem verdiğim, üstüne çok fazla çalışmada bulundum. Sevgi. İlk konumuz sevgi. Bu yüzden çok böyle sevgili geldim buraya. <laughs> Ve sevgi konusuyla ilgili sizinle konuşacağım bugün. Pisi pisi sohbetler. %10 psikolojik, %90 sempatik, sevgili bir konuşma olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bazılarınızın şöyle dediğini duyar gibiyim. Sevgi ihtiyaç mı? Sevgi görebiliriz, görmeyen yaşamıyor mu? Çünkü ihtiyaç dediğimiz şey olmadan yaşanmıyor ya. Bence öyle. Sevgi gerçekten de bir ihtiyaç. Sevgi olmadan yaşanıyor mu? Yaşanmıyor bence. Yani yaşadığımızı zannediyoruz bir yerde ama yaşamıyoruz ve zaten sıfır sevgiyle kimse yaşayamıyor. İlla ki birileri onları seviyor. İnsan olması gerekmiyor bu. Bir hayvan da olsa bir şeyden bir sevgi görmek insanın ihtiyacı arkadaşlar. Çünkü ülkemizde özellikle istimal edilen bir konu bu. Yani çocuğa hani şey gibi düşünün. Yemeğini vereyim, suyunu vereyim, parasını vereyim, yatacak yer ayarlayayım. O kendi kendine yetişsin ve bana minnettar kalsın gibi düşünüyoruz ama ülkemizde çoğu çocuk böyle yemeği olsa da, suyu olsa da, beslense de, en iyi okullara gitse de sevgi görmediği aile bireylerine bir minnettarlık duymuyor hiçbir zaman. Hatta onlara kızıyor. İşte bu da bizim bir ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Psikolojik bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor ki öyle ve çok önemli bir konu. Şaşkınlıkla izlediğimiz Alyalar, Mehmetler buradan geliyor. Bu sevgisizlikten geliyor aslında. Hepimiz ekran başında şaşkınlıkla izliyoruz ama kaynağı sevgi. Sevgi görmeyen çocukların ileriki hayatlarında veya çocukken psikolojik olarak bazı sıkıntılar yaşadığını görebiliyoruz. Yani sevgi görmediği için çok farklı eğilimleri olabilen, tabii ki psikolojik hastalıkların %50'si genetik işlese de %50 kısmı da çevreden, sevgi eksikliğinden de ortaya çıkabiliyor. Mesela sevgi eksikliğinden çocukların kişilik bazında bazı özellikleri geri kalabiliyor. Sosyal olmayabiliyorlar, çok fazla içe kapanık büyüyebiliyorlar. Ya da sosyal fobileri olabiliyor bazen. Ya da konuşamıyorlar, ifade sorunları yaşıyorlar, özgüven problemleri yaşıyorlar. Birçok sıkıntı ama şu anda ben bunların hiçbirinden bahsetmek için Yapmıyorum bu videoyu. Benim bahsetmek istediğim şey aslında o çocukların hasta olmasını tabii ki istemem ama hastalıktan öte düşünmeniz gereken bir şey var. O da burası. O da kalpleri. Şu şekilde düşünün. Hani bir bitkiye, bir hayvana bile sevgi göstermediğinizde o bitki soluyor. Ya gerçekten bunu deneyebilirsiniz. Önünüze bir bitki alın ki bunun olmasını hiç istemem. Bitkilere de hayvanlara da çok fazla hassasım ama o bitkiye kötü şeyler söyleyin sürekli. Sen ne kadar çirkin bir bitkisin, iğrençsin, bir işe yaradığın yok, senden adam olmaz, sen büyüyeceksin de güya bir işe yarayacaksın gibi ailelerimizden sürekli duyduğumuz o kötü sözlerden bir bitkiye söyleyin ve bakın bakalım o bitkinin hali ne olacak. Sonunda o bitki büyüyüp yeşermeyecek, solacak ya da hiç büyümeyecek, olduğu yerde kalacak. Bir bitki bile böyle tepki verirken bir insanın sevgisiz bir biçimde, sürekli eleştirel bir biçimde büyüdüğünde, büyümesini daha doğrusu kişisel anlamda bahsediyorum, psikolojik anlamda bahsediyorum. Büyümesini bekleyemeyiz zaten. Nasıl bekleyebilirsin ki? Bir köpeğe kötü davranın, bir köpeğe, etrafınızda vardır. Sokak köpeğine kötü davranın. Sürekli gördüğünüzde kötü davranın. O köpek sizi gördüğünde ya kaçar ya da size havlamaya başlar. Sevgi bu kadar büyük, bu kadar önemli, bu kadar kıymetli bir ihtiyaç. Sevgi görmeyen çocuk, belki tabiri caiz mi bilmiyorum ama psikolojikmen kendini ölü bir bitkiden farklı saymıyor. Ve hayatı boyunca hep o sevgiyi aramaya çalışıyor. Hep o sevgiyi bir yerlerde bulmaya çalışıyor. Böyle sanki sürekli kendinizin bir arayış içinde olduğunu farz edin. Sürekli buralarda bir yerlerde vücudunda bir eksiklik var. Yani bir eksik parçan var. Bir kolunun bir kenarı kesik ve son o kesik kenarı sürekli arıyorsun. Birini görüyorsun, bak onda var ondan alayım. Diğerini görüyorsun, aa onda da var ondan da alayım. Hani o denli bir eksiklik bırakıyorsunuz. Çocuklarınızda, daha doğrusu bu aileler için geçerli gerçekten çocuklarınızda ama ilerideki ilişkilerinizde de olabilir bu. Hep bir eksiklik bırakıyorsunuz. Hep bir eksik hissediyor kendini. Bu yüzden ihtiyaç sevgi. Ben bu videoyu çekiyorum çünkü belki gören birilerinde bir şekilde bir yerlerden bir farkındalık olur ve bu sevginin nedenli büyük ve ne kadar olmayışının ne kadar büyük sorunlara yol açabildiğini fark ederler belki. Çünkü gerçekten öyle. Bir çocuğu en büyük şeydir bu. Ki kimse istemez çocuklara zarar gelsin. Bu yüzden lütfen, lütfen etrafınızdaki her şeye sevgi gösterin. Belki şu an anne baba değilsinizdir. Sevgi gösterecek bir çocuğunuz yoktur ama ne bileyim etrafınızdaki bitkiye sevgi gösterin.
Sokakta gördüğünüz bir çocuğa sevgi gösterin. Sokakta bir çocuk mesela gülümsüyorsa çok güler bazen çocuklar durduk yere. Saçma sapan bir şey bile gülebilirler. Siz de onları görünce gülümseyin. Ayağınıza bir top geldiğinde keserim ha bu topunuzu demek yerine atıyorum bakalım gol olacak mı deyin, gülümseyin, ilgili davranın. Sevin, etrafınızdaki her şeyi sevin. Çünkü sevgi en büyük ihtiyaç olmasıyla beraber en büyük ilaçtır. Çözemeyeceğiniz sevgi olduktan sonra ve o sevginin güzel bir ifadesi olduktan sonra çözemeyeceğiniz hiçbir sorun yok. Karşındaki kişinin seni sevdiğini, sana gerçekten sevgi gösterdiğini ve bu sevgiyi ifade ettiğini gördüğünüzde ona kötü davranamazsınız. Ondan kötü bir şey bekleyemezsiniz veya ona kötü bir şey söyleyemezsiniz. Bu insani bir güdüdür. İnsan olan herkese aynı şey olur. Belki bir olur tepki gösterir, iki olur, üçüncü der ki beni seviyor. Bazı insanların güven problemi olabiliyor ki bu pisi pisi sohbetlerin diğer konusunda güvene geleceğim. Bazı insanların güven problemleri olduğu için sevginize inanmakta zorluk çekebilirler ama yılmadan, usanmadan o sevgiyi gösterdiğinizde, çünkü sevgi bırakılabilen bir şey değil, bitebilen bir şey değil. En sonunda size inanacaklar ve onlar da size güzel davranacak. Etrafınızdaki her şeyi sevin. En başta kendinizi. Sevgi görmeyen çocuklar en başta kendini sevmeyi unutuyor. Kendini sevmeyi öğrenemiyor. Kendine bu sevgiyi hak görmüyor. Ama belki bir şans olabilir. Belki ailesinden böyle görmemiştir ama belki sizin sayenizde kendisini sevmeyi öğrenebilir. Sizi sevmeyi öğrenebilir. Etrafını sevmeyi öğrenebilir. Sizin etrafınızda gösterdiğiniz o sevgi tanelerinden, sevgi damlalarından o kadar etkilenebilir ki o da sevmeyi deneyebilir. O da kendini, etrafını, bir hayvanı, bir insanı, bir çocuğu sevmeyi deneyebilir. Ve böylece belki siz de sevgiyle bir insanın hayatını kurtarabilirsiniz. Bir çiçeğe, bir taşa bile gösterdiğiniz sevgi bir insanın hayatına dokunabilir. O yüzden lütfen sevginin önemini anlayabilin. Ben burada dilim döndüğünce yapabildiğimce anlatmaya çalıştım. Burada size çok kötü sonuçlarından da bahsedebilirdim ama ben iyilikle doldurmak istedim. Etrafınıza gösterdiğiniz sevginin nedenli büyük, nedenli kıymetli olduğunu anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce, benim dilim fazla dönmez. <laughs> Yani fani bir kulum sonuçta ama elimden gelen bu. Elimden geleni yapmak istiyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Gerçekten herkese yetecek ve herkese verebileceğim çok fazla sevgi var şu anda içimde. Ve sizin de hissetmenizi istiyorum. Buradan size bütün kocaman kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Umarım benden gelen sevgi, benden gelen yayılan sevgi dalgaları size de yansımıştır. Siz de umarım benden yayılan sevgi dalgalarını başkalarına yansıtmayı istersiniz ve yapabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pisi Pisi sohbetlerin ikisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sevgiyle, çok sevgiyle kalın.